Çifthane Tarım'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 10-15 yıldır sürülmemiş bir taşlı arazide yaylı pullukla sürüm yapıyoruz. Pulluk ünlü marka, 14 aynalı bir pulluk. Pulluğumuz 35 santim ayarında. Pulluk bizim olmadığı için 35 santim hangi ayar oluyor bilmiyorum ama galiba 14 numaraya ayarlı. Traktörümüze bildiğiniz gibi TD110. Tarla 10-15 yıldır taşlı diye sürülmüyordu arkadaşlar. O yüzden emanete bir yaylı pulluk aldık bir tanıdıktan. Bu pullukla burayı sürüyoruz. Güzel bir sürüm oluyor. Bunu videoya çekmek istedim. İsterseniz sizi kafama alayım. Videoya içeride devam edelim. Tarla 15 senedir sürülmüyor arkadaşlar dediğim gibi. Fakat kumlu toprak olduğu için traktörü çok tutma yapmıyor. Çok rahat bir sürüm oluyor. 3 takviye ile sürüyorum, yani 2'nin 3'üyle. Birle de gidiyor da tarla tabana da taşlar var. Pulluk da emanet, şimdi zarar gelmemesi için ağır bir düşük devirde sürüm yapıyorum. Bu şekilde bir sürüm oluyor. Pulluk da iyi ayarlandı. Tarla 35 dekar kadar gelir.
5. delikte bir sürüm yapıyorum. 20-25 santim aralığında bir sürüş derinliğimiz var. Burası için gayet yeterli bir derinlik. Şu an çok taşlı olan bir yerden geçiyorum. Gayet hızımı düşürttüm. Böyle arkadaşlar höbek höbek taşlar var. Yerli kaya deriz biz. Bu şekilde bazı kısımlarda bu tarlada 6-7 yerde var. Bu şekilde höbek höbek taşlar. Oralar hariç her yer gayet iyi gözüküyor. Sürülecek vaziyette. Traktörümüz de 700 saati devirdi. Tam bir sene oldu alalı. Arkadaşlar pulluk çok hoşuma gitti. Normal pulluğa kıyasla rahatlık falan bakımından da iyi. Çiziyi doldurmasından, hiç her yerde aynı şekil batmasından gayet güzel bir pulluk. Yoksa diğer deve boynu pulluklarla burayı sürmek imkansız gibi bir şey. Sürersiniz de nasıl sürersiniz? Ya pulluğu ikiye bölersiniz, ya burunları kırarsınız, ya deve boyunlarını bükersiniz. Bu pulluk çok rahat yani. Taş varmış yokmuş, istediğin derinlikte istediğin şekilde sür.
Şimdi biraz taşlı yere geliyoruz. Pulluğun hareketlerini görebilirsiniz. Yayların nasıl esneyip gerildiğini. Bu şekilde işte arkadaşlar. Aylardan da Nisan'a artık girdik. İşler de yavaş yavaş başlar. Ramazan'a da 13 günlük bir süremiz kaldı. Çekirdek ekeceğimiz yerler Ramazan'dan önce hazırlayıp işte ayın 15'i gibi, yani Ramazan'ın ikincisi, üçüncüsü günü gibi de ekmeyi düşünüyoruz. Ramazan'dan önce kazayasını, tırmığını çekip tarlaya ekime hazır hale getireceğiz. Nisan'ın 15'i, 16'sı, 17'si gibi de ekeriz. Allah'tan zarar ziyan olmazsa, Allah izin verirse tabii ki.
Bu sürdüğüm yere 2 metre sıra arası 40-45 santimde sıra üstü olarak ekmeyi düşünüyorum. Bir 105 dekar kadar da sulu ekeceğimiz yer var. Sulama imkanımız olan. Oralarda 70 santim sıra arası, 50 santim de sıra üstü olarak ekmeyi düşünüyorum. Beyaz ekeceğiz arkadaşlar. Siyah aslında siyah daha mantıklı gibi gözüküyor ama işte bizim buralarda nasıl olur daha hiç ekilmedi. O yüzden risk atmaya hiç gerek yok. Siyah da belki 7-8 dekar kadar deneme amaçlı sulu olarak ekebilirim. Öyle bir niyetim var. Ama bakalım işte. Beyaz bildiğimiz, bizi üzmeyecek bir şey. Ama siyahın da ne getireceği belli değil. Yavaş yavaş da yağmur çiselemeye başladı. Allah'a şükür bu sene yağmurlarımız bol. Nisan'a girdik, hala yağışlar devam ediyor. En az haftada 2 gün yağmur görüyoruz arkadaşlar. Bu Mart ayını gayet yağışlı bir şekilde geçirdik. Dilerim Nisan ve Mayıs ayı da bu şekilde olur. Ekinlerimiz, arpalarımız için, ekeceğimiz çekirdekler, ektiğimiz mercimekler için Allah'ın bol bereketli yağış verir inşallah. Ne kadar da sulayacak olsak da yağmursuz olmaz arkadaşlar. Yağmur illaki yağması lazım, şart. Arkadaşlar sizlerde durum nedir? Çekirdek ekeniniz, edeniniz vardır illaki. Beyaz mı ekiyorsunuz, siyah mı ekiyorsunuz? Böyle Yozgat civarında olup da siyah çekirdek ekmişleriniz varsa eğer yorumlarda belirtirse birkaç sorum olacak onlara. Merak ettiğim şeyler var siyah hakkında. Çünkü bizim arazide bilmiyorum nasıl olur. Ekmeği de istiyorum aslında ama işte dediğim gibi hiç ekmediğimiz için ne olur nasıl olur bilmiyoruz. Eğer içinizde Yozgat'ta ekeniniz varsa yorumlarda belirtirse dediğim gibi birkaç sorum var, onunla soracağım.
Şurada bir yerli taş var arkadaşlar. Bakın şu tam şu kısımda. O yüzden bu arayı sürmedim. Bir de tam önümde var. Pulluğu kaldıracağım şimdi. Ekinlerimiz de yeşermeye başladı yavaş yavaş. Soğuk yanıklı etkisini yeni yeni atlatıyor. Havalar ısındı. Soğuk perişan etmişti ekinleri, yakmıştı ama şu an yeşermeye başladılar. Güzel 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 gözüküyor Allah'a şükür. İnşallah sonu da güzel olur. Pulluğun sürümü çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Yaylı pulluk traktörü yorar falan diyorlar da ben katılmıyorum. Şu an var ya çok rahat gidiyor. Normal deve boynu pullukla sürdüğüm gibi sürüyorum rahat bir şekilde. Tabi biraz ağır. Sınırlarda falan geçerken traktörü biraz hırpalıyor ama o da biraz dikkat ederek geçersen hiçbir sorun olmaz. Ama sürümü gayet güzel yapıyor.
Abi bunlar da çok değerlendi. Galiba bu şekilde bir pulla 20-22 lira falan istiyorlar. Bunların otomatikleri oluyor full. Piston ayarlı falan, onlar 35 lira. Yani bu kadar para da bilmiyorum değmez yani arkadaşlar bu pulluğa. Tamam, sürüşünü falan gayet güzel de o kadar para da bilmiyorum yani. Pulluk taşa geldikçe dans ediyor. Bu kısımda da su argı gibi bir ark vardı. O yüzden pullukla biraz düzelttim. O şekilde sürüyorum. Yoksa bu kısma gelince pulluk batmıyordu. Arkası kalkıyordu. Önü batmıyordu. O şekilde bir sürüm oluyordu. O yüzden o arayı bir düzelttim. Aslında şu aşağı yola kadar iniyordu arkadaşlar. Burası çok verep dik. O yüzden hiç oralara inmeye gerek yok. Tam düzlüğün bittiği kısımdan dönüyorum.
Traktörün devrini düşük tuttuğum için sert yerlere gelince hemen bir yığılma yapıyor da işte taş var, o yüzden fazla devir veremiyorum. O yüzden oluyor. Mecburen bu şekilde bir sürüm yapacağız artık burayı. Azalttım işte, bu şu ara kaldı, bir de yukarıda var işte 5-6 dekar kadar gelir. Toplam bir 10 dekar kadar bir yer kaldı. İşte bir buçuk iki saatte bitiririm Allah izin verirse. Tam bu kısımda gördüğünüz gibi pullu dikti, hiç zorlamaya gerek yok, yavaşça bırakalım. Bu kısımda da taş var arkadaşlar, yerli kaya. Pulluğu takmaya hiç gerek yok. Zaten sökülmeyecek bir taş. O yüzden yavaşça kayanın yanından alıyorum. Bir iki tane bu kısımda var arkadaşlar. İki tane de o sırtta var, 4. Bir de şurada var bir öbekte 5. Tam 5 yerde kaya var. Bu kısımları bırakacağım. Bu şekilde sürüyoruz işte arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya beğeni atıp kanala da abone olursanız seviniriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.